Merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda Samsung'un bir USB belleğinin kutu açılışını yapacağım ve USB belleklerle ilgili deneyimlerimi sizle paylaşacağım. Çünkü oldukça fazla USB bellek deneyimledim. Bunların artılarını, eksilerini değineceğiz. Bir kısmını gerçi sattım, bir kısmı şu an elimde yok. Bir kısmı arızalandı, garantide iade oldu filan. Hangi USB bellekleri kullanmalısınız, kullanmamalısınız tarzında bir videoda olabilir ama öncelik bu elimde gördüğünüz USB belleğin kutu açılışını yapacağım ve bu USB bellekten bende iki tane daha var. Birini eşime aldım, birini kendime aldım. Oldukça memnunum. Bunun farklı bir versiyonu da var. Yine Samsung. Bunların hepsine şimdi bu videoda irdeleyeceğiz arkadaşlar. Hadi gelin isterseniz bu ürünün kutu açılışını yapalım. Evet, kutu açılışına geçebiliriz. Biraz parlama var. Bunun nedeni akşam çekim yaptığımdan dolayı ışıklarım biraz yetersiz şu an kamera için ve ekranda da camda da parlama yapıyor. Şimdi kutuyu inceleyecek olursak Samsung'un bir USB belleği 256 GB. Bu versiyonda en yüksek limit 256 GB. Bar Plus diye geçiyor. 3.1 Gen 1 desteği var. 300 MB'a kadar saniyede okuma diyebiliyorum. Okuyabiliyor. Ama bu oran 400 MB'lara kadar çıkıyor. Yani 300'leri yine bakmayın. Yani 400'leri görüyorsunuz bu bellekte. Bizzat ben kullandım, denedim. Ama şimdi bunun tabii ki bu kutu açılışı videosu olacak. Testini yapmayacağım. Bununla ilgili testler zaten mevcut. Alan herkes de bu bellekte memnun. Ben genel olarak küçük mini, yani taktığınızda hiçbir şekilde gözükmeyen bellekleri severdim. Bu Silicon Power'ın bir belleği. Bu küçük olduğundan dolayı küçük belleklerin sorunu çabuk ısınırlar. Bu ısınıyordu. Evet, ve gördüğünüz gibi de ben de bundan 2-3 tane var. Bir kısmını da sattım ettim ama nasıl diyebilirim size, bu versiyonu çok küflendi. Yani bayağı bir küflendi. Diğerlerinde küf yok. Yine aynı şekildeler ama pek önermiyorum. Zaten bu USB 2.0'dı. Çok önce almıştım.
Ama portatiflik bakımından iyi. Tabii hiçbir şey olmadı küflense de. Orası ayrı konu. Bu şampanya rengi. Ben de daha önce bunun belki videolarımda yine görmüşsünüzdür. Xbox videolarımda bahsetmiştim. Şöyle bir rengi var. Koyu bir rengi. Belleğin tek sıkıntısı şu. Takar takmaz USB belleği çiziliyor. Bu koyu renginde de çizikler belli oluyor. Ama bellek olarak çok sağlam. Yani mesela neler, X-ray proof varmış, magnetic proof varmış, sıcaklık koruma varmış, waterproof varmış, shock proof varmış. Yani bellek gerçekten çok iyi. Ben bunu Xbox'ta kullanıyorum şu an. Xbox'ımda yer kalmadığı için. Yani neredeyse SSD performansı veriyor diyebiliriz. Yani Western Digital'ın yine kanalda Go versiyonunu, SSD Go'sunu övmüştüm. Mesela o maksimum 380-400 420 bandında çalışıyordu. Bu USB bellek zaten 400 megabaytları görüyor. 300 megabayt yazdığına bakmayın. Ben bunun aynı zamanda yine Samsung'un bunu V'de kullanıyorum. 256 GB. Ufak olduğundan bunu V'ye taktım. Bu da 3.1 ama bunun fiyatı şu an çok pahalı. O zaman ben bunu yine pahalı denilecek bir fiyatlara almıştım. Bunun V'de kullandığımdan dolayı hiç ısı durumunu bilmiyorum. Ama plastik oldu mu sıkıntı arkadaşlar. Ama yorumları okuduğumda da bunda ısı sorunu çekmediğini birçok kişi yazmış ve bundan da oldukça memnun. Bunun piyasada Sandisk benzer Sandisk versiyonları var. Sandisk'in metal versiyonunu almıştım ben daha önce. Kanı gibi çalışıyordu ve çok çabuk bozulmuştu. Hepsi burada da geri iade aldılar. Ama size şunu söyleyebilirim. Yani Sandisk'in şu an piyasada yine plastik, burası da plastik olanlar var. Bunun burası alüminyum gibi bir şey. Yani biraz daha pahalı olmasına rağmen bu, nasıl diyebilirim size, aslında daha kalitesiz diyebilirim buna göre. Tabii bunun da kusuru büyük olması. Ama eskiden işte hep böyle küçük bellek olsun, ufak olsun filan derdim ama artık o kafada değilim. Çünkü niye? Çünkü mesela bunun da okuma yazma oranları gayet güzel ama Sandisk'in okuma yazma oranları ölüm yani. Ölüm diyebilirim size. Ve Sandisk'in iyi okuma yazma oranı bellekleri de bundan daha büyük arkadaşlar. Bundan çok daha büyük. Yani onları alacağınıza Ki daha pahalı. Samsung'u alın, daha ucuz. Ben bunu 2 yıl önce şu versiyonunu, yani bu rengini 330'larda bir fiyata almıştım. 2 yıl sonra bu renk pek fazla satılmıyor diye Amazon şu sıra herhalde stok fazlası var. İndirim yapmış ve 334 lira aldığım fiyata aslında şu an satıyor. Oldukça iyi bir indirim. Şu an bu USB belleği piyasada 500 lira. Dolar kurunu biliyorsunuz artık malum. Yani şu anda ben aldığımda 20 adet vardı. Ertesi gün arkadaşıma bahsettim. 15 adet vardı. 10 dakika sonra arkadaşım aldı mı bilmiyorum ama 14'e düştü. Muhakkak hafta sonuna kadar varsa vardır stokta ya da bitebilir de. Aynı zamanda Mac kullanıcıysanız şunları da göstereyim. Kingston'ın bellekleri bunlar. Bu şeyde de var böyle bir özellik. Samsung'un bir USB belleği daha var. Hem Type-C portu hem de normal USB portu var bildiğimiz, ama nasıl diyebilirim size, bayağı bundan biraz daha büyük. Yine aynı oranlarda yazıyor ve okuyor diye biliyorum ama onu taşımak istemezdim yanımda açıkçası. Çünkü biraz büyük. Ben Mac'te bunu kullanıyorum. Bunun bende 16, 32 ve 64 GB'lığı var. Farklı farklı işte iş planlarıma göre içerisinde dosyalar var. Kiminde müşterilerimin web siteleri, kiminde işte kataloglar, kiminde de kendi iş yerimle ilgili özel belgeler olmak üzere şey yaptım. Ayırdım hepsini. Ama bunun çok güzel bir tarafı var. Hem küçük hem Type-C hem de işte normal USB durumu var ama malum Type-C olduğuna bakmayın, yavaş. Yani oldukça yavaş. Demin gösterdiğim bellekler Kingston bellekleriydi. Şu an çok fazla uzatmayalım artık. Videomuzu bitirelim. Olabildiğince bellekler hakkında yardımcı olabildiğimi düşünüyorum size. Çünkü yani deneyimlerimi olabildiğince paylaştım. Evet. Bunun çizilmesi büyük ihtimal diğerinden daha az gösterir kendini diye düşünüyorum. Oldukça güzel. Yani SSD performansında yüksek hızlı şey alacağınız, hız alacağınız, yüksek hızlı bu boyutlarda Boyutu da gayet normal. Yani 350-400 MB'a çıktığında bellek yazma oranları, boyutları oldukça büyüyor. 256 yerine 512'lik versiyonlarını şu an Samsung'dan görmek isterdim. Çünkü bu bellek çıkalı 2 yıldan fazla, hatta 3-4 yıl, 3-4 yıl arası oluyor. Yani Samsung'dan yeni USB bellekler görmek isterim. Samsung biliyorsunuz flash yongalarında, NAND'larda ve bellek yongalarında en iyi ne onun ismi şirketlerden biri. Özellikle SSD'lerde yine en iyi şirketlerden biri. Dediğim gibi daha önce Sandisk kullandım, bozuldu ya da kanı gibi çalışıyordu ama ben Samsung'da mükemmel bir performans aldım diyebilirim USB belleklerde. Hatta Samsung TV kullandım ki Samsung televizyonlar biliyorsunuz en iyi televizyon üreticilerinden biridir. Ama Samsung televizyonun 2 senede bozuldu. Yani bellek tarafında televizyondan daha çok güveniyorum diyebilirim Samsung markasına. Evet, bu şekilde. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.